Yüz. Geçiyoruz. Oyuna başladık. Bir bebek olarak doğuyoruz. Şimdi arkadaşlar ana karakter korku e, karakterler. Şimdi ana. Lan! Kapı. Ya ama ilkten, ilkten ölünür mü ya? Bakın. Tiplere bakın. Bakın hep bu öldürüyor beni. Aha bak şurada. Bu fakir. Bunlar e, ana karakter. Bunlar bizi öldürüyor. Bunlar kim olduğunu bilmiyorum. Ya alın size. Bana vurdunuz ya. Şimdi hemen oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar bu ne? Neyse. Girmeye korkuyorum. Siz de gelin benimle. Neyse ben gidiyorum. Oyuna girdik. Kaç. Ya ama. Ama. Ya ama. Yeter ya. Şimdi giriyorum içeri. İnşallah. Bak, <gasps> kaç. Hızlı ol. Hızlı ol. Hemen. Hep hızlı. <gasps> Aa. Bu ne? Açabilirim. Öleceğim. Na, nereye kaçabilirim? Ayıcık bom bom neredesin? Bir anda çıkar. Orada. Nani? Orada. Gördüm onu. Kaçma vakti geldi bebeler. Orada mı? Bekleyelim hadi. Gelsin de şuraya kaçalım. Neredesin? Ah, çıkış kapısı. Kaçmalıyım. O uyuyan doktorun yanına gitmeliyim. Hmm, ne ateş var. Arkamda geliyor. Geliyor. Gel. Hop dedim. <laughs> Kaybetti. <laughs> Girebiliyor muyuz? Şimdi oyuna geçiyoruz. Katil bu. Bakın tipine. Tipine bak. Çok çirkin. Saklanıyor. Biberonla çağırıyor. üç saniye kaldı. Ne oldu? Gelmiyor mu? Tipe bak. Maymun. Orada bekliyor. Canavarın tipine.
Beni oyundan atla. Böyle bir şey olamaz. Oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar. Ana! Katil benim. Bebekler neredesiniz? Burada mısın? Bebek. <laughs> İlk defa katil ben oldum. Çok şahane. Hmm, bebek. Aha bebek. Bebek. Ah, gel. Gel lan buraya. Gel. Yakalandım. Nerede lan o bebek? Bebek. Gel. Yakalandım. Ay beni kapanlandım. Nerede lan o bebek? O bebek de öldü. Gelin lan buraya. Gelin. Gelin. Bakın bende ne var? Biberon. Gel gel. Ağzına layık. Gel. <laughs> Nerede lan? Nerede? Ee, o bebeği bulacağım. <laughs> Gel lan. Gel gel. Nereye gidiyor? Bu bebek kaşınıyor. Sen nereye gittin? Yaramaz. Arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız abone olun ve bye.